Sevgilim çok güzelsin ama düşündüğüm sen yine üzersin İtmi kalbimin çok düzensiz yaşamak gelmez buna vurdu dersin Sevgilim çok özelsin düşerken elimi tutan da sendin Ayrılık kapıyı çalarken seni koyamadım diye kaldı dersin Makul kaderime yok teselli kimi seveyim kimi bu denli Konuşur olduk senli benli işte o karanlık yuttu beni kurumuş dal gibi Dedi bir adım daha Assam sen de dedim Açsın yaralar hayli deliğin Ama kul kaderin yaşar ben de seni Oy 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 yedi beni Ömrümden deli deli Yuvlanmış varım Çekmekten derdi seni Gözlerim nehri benim Ben unutmam derdi seni Aşkımda tarımarım Bu karanlık yuttu beni Oy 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 yedi Ölümden deli, deli Yollanmış kehribarım Çekmekten derdi seni Gözlerim ehli benim Ben unutmam derdi seni Aşkımda atarım Bu karanlık yuttu beni Makul kaderime yok teselli Kim seviyim kimi bu denli Konuşur olduk senli beni işte o karanlık yuttu beni Kurumuş dal gibi gamzeleri Yadımda atsam sen de derim Açtığım yaralar hayli Ama kul kaderim yaşar ben de seni Oy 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 yedi beni Ömrümden de çekmekten derdi seni Gözlerin ehli benim ben unutmam derdi seni Aşkında atar umarım karanlık yuttu beni Oy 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 yedi beni ömrümden deli deli Yulanmış kehribarım çekmekten derdi seni Gözlerin ehli beni ben unutmam derdi seni Aşkında atar varım Bu karanlık yuttu beni Oy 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 yedi beni Ömrümden değil değil Yılanmış kehri varım Çekmekten derdi seni Gözlerimin ehli benim Ben unutmam derdi seni Aşkında atar varım